1 milyon küsur var.
Evet, değerli üyelerimiz, yine bir proje kapsamında sizleri evinizde ağırlıyor olmanın huzuru ve onur içinde selamlıyorum. Sürecin hayırlara vesile olmasını diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Ordu İli Fındık Sektöründe Kümelenme Çalışmalarının Başlatılması ve Rekabetçiliğin Artırılması başlıklı URGE projemiz Ticaret Bakanlığı tarafından destekleme başarısı göstermiştir. Projenin adımları, nitelikleri ve nihai noktada yabancı pazar tespitiyle hareketliliği konusunda uzman ekip gereken bilgileri birazdan hepimize verecekler. Efendim hoş geldiniz. Marifet iltifata tabidir düsturundan hareketle projenin hazırlanması, sunumu, takibi gibi hususlarda başarılardan dolayı başta genel sekreterimiz olmak üzere proje ofisimizi ve çalışanlarımızı tebrik ediyorum. URGE projeleri kümelenme mantığı çerçevesinde uluslararası rekabete hazırlanmamız ve rekabetten üstün çıkmamız adına önem arz etmektedir. Günümüz şartlarında rekabete etki eden birçok faktör vardır ve şartlar çok hızlı değişmektedir. Bu değişime ayak uydurabilen, vahşi rekabet yerine kümelenme işbirliği ile kurumsallaşabilenler kar maksimizasyonu tesis ederek yarına kalacaklardır. URGE projeleri ihracatçı firma yaratma stratejisi, süreci ve planıdır. URGE projeleri ihtiyaç analizi, eğitim, danışmanlık, firmaların kendilerini ve pazarı doğru tanımaları, doğru pazarlarda tam zamanında yer almaları gibi stratejik adımları içermektedir. Dünyadan ari yaşamak mümkün ve sürdürülebilir değildir kıymetli arkadaşlar. Ülkemizde ve dünyada işletmeler büyük oranda KOBİ'dir ve ihracatçılar KOBİ'ler yaratılması gibi bir vizyon taşıyor. URGE projeleri rekabeti tabana yaymaktadır. Ordu Ticaret Borsası siz değerli üyeleriyle yürüteceği bu projenin de bir başarı hikayesi yaratacağına yürekten inanmaktadır. Hepinize en engin sevgilerimi ve en derin saygılarımı sunuyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.